Merhabalar. Bu haftaki konumuz el gençleştirme. Ellerimiz hep ihmal ettiğimiz ve hayatımızı idame ettirmek için en çok kullandığımız organlarımız. Yüzümüze kremleri süreriz, güneş koruyucuları süreriz, vücudumuzu önemseriz ama ellerimiz hem çok fazla kimyasala maruz kalır, basit bir sabun bile aslında çok sık kullandığımız ellerimizin kimyasala maruz kalmasıdır. Ve biz güneş koruyucuları ellerimize kullanmayı unuturuz, onları ihmal ederiz. Ve ileri yaşlı kadınlarda yüzü genç bile olsa bakarız ve elleri sinyal verir, deriz ki hmm, bu kadının yaşı ileri, ellerini ihmal etmiş. Yani bunu hepimiz yapıyoruz. Şimdi neler yaparsak ellerimizde daha iyi koruyabiliriz, daha iyi hale getirebiliriz, onlardan bahsedeceğim. Peki ellerimizin yaşlandığını nasıl anlayacağız? Baktığımız zaman ellerimize eğer lekelenmeler varsa, kırışma, kuruluk, dokunduğumuzdaki o kuruluk hissi varsa, damarlarımız çok fazla belirginse, deri incelmiş ve bütün el üzerindeki tendon dediğimiz şu kirişler, damarlar çok belirgin görünüyorsa o zaman ellerimizin bakıma ihtiyacı vardır. Neler yapılabilir? Öncelikle ellerimizi korumalıyız. Onları sürekli kimyasala maruz bıraktığımızı ve korumasız olduğunu hatırlamalı ve ellerimizi sürekli kremlemeliyiz. Onlara zarar vermeyecek ürünlerle temizlik yapmalıyız. Temizlik yaparken de, ev temizliği yaparken de eldiven kullanmalıyız. Bu önceliğimiz. Ama tabii ki yaş almayla oluşacak değişimlerin önüne geçemiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? İşte devreye biz giriyoruz, biz bir şeyler yapıyoruz. İhtiyaca göre. İhtiyacımız ne? Eğer damarlar çok görünüyorsa kalp damar cerrahı arkadaşlara yönlendiriyoruz. O damarları skleroterapi ile daha az görünür hale getiriyorlar. Ama kuruluk varsa nem aşıları, mezoterapiler, yine lekelerde leke mezoterapisi, renk eşitleyici mezoterapi yapıyoruz. Ee, yine eğer doku çok inceldiyse ve alttaki o damar ve e, tendon yapıları çok görünüyorsa ince dolgular yapıyoruz bu bölgelere. Yani ihtiyaca göre dolgu, cilt gençleştirme yapılabilir. Cilt gençleştirme yaparken cihazlardan da faydalanabiliriz. İğneleme, dermabrazyonla cilt kalitesini artırıp soyma işlemleri de yapabiliriz. Peeling de yapıp yine ellerimizdeki hem lekeleri hem de ölü dokulardan kurtulmayı sağlayabiliriz. Yani burada kişinin ihtiyacına göre eğer yüzümüze, dekoltemize ne yapıyorsak ellerimize de aslında aynısını yapıyoruz. Dolgu dediğimiz zaman hocam nasıl tip dolgu kullanılacak diye sorular geliyor. Burada hyaluronik asit dolgular yüzümüzde kullandığımız, içinde hidroksiapatit kristalleri bulunan, oradaki yapılanmayı da artıran, yine hyaluronik asit içeriği olan özel dolgular. Sizin kendi yağınız kullanılabilir. Sizin kendi yağınız ameliyathane koşullarında yaptığımız bir ameliyat işlemi ama onun dışındaki yapılacak bütün işlemler Klinik koşullarında yapılabilen ameliyatsız estetik uygulamalardır. Hangi işlemi yaparsak yapalım ilk on iki saat ellerinize su değdirmemenizi istiyoruz. Eğer illaki ellerinizi kullanmak zorundaysanız aslında ellerinizin hareketsel olarak bir sıkıntısı yok. E, pudrasız eldivenlerden giyip işlerinizi yapabilirsiniz. Ama mümkünse on iki saat su değdirmeyin, bizim kullandığımız ürünler üzerinde kalsın. Ameliyat yağ enjeksiyonu yaptıysak zaten istirahat edeceksiniz. Bir hafta kadar elleri korumak lazım. Ertesi gün elbette yıkayabilirsiniz ama ellerinizi herhangi bir işte kullanmamanızı önereceğiz eğer ameliyatsa. Burada yine ihtiyaca göre hangi işlemi yaptığımız önemli. Eğer dolgu yapıyorsak elbette tek seans yetecektir. Yağ enjeksiyonu tek seans yetecektir. Ama cilde yönelik işlemler yapıyorsak soyma, mezoterapi, burada kişinin ihtiyacına göre bir seansta olabilir, ikide, üçte, beşte. Yani burada hastamızın ihtiyacına göre tedavi periyodunu öncesinde konuşup belirliyoruz ve çiziyoruz. Hanımlar, beyler, ellerimize bakmayı unutmuyoruz ve ihtiyacı olduğunda yüzümüze, dekoltemize nasıl önem veriyorsak onlara da önem veriyoruz. Nasıl ki ben de öyleyim, manikür yapmadan <laughs> duramıyorsak lütfen ellerinize de güneş koruyucunuzu sürün, kreminizi sürün. Bize olan ihtiyacınızı öteleyin. Önce koruyun, sonra gerekirse de biz buradayız. El gençleştirme genellikle çok bilinmeyen ve aa öyle bir şey mi var denilen bir konu. Ee, o yüzden bu videoyu hazırladım ama söylemeyi unuttum. Ben de şu var, ne yapabilirim dediğiniz bir durum varsa sorularınızı bekliyorum.